Bu tepkiyi Vahdettin bizzat kendi ifadeleriyle Türkiye'den ayrıldıktan sonra ve saltanat da kaldırıldıktan sonra, yani 1922 Kasım'ı, 1923 Mart ya da Nisan ayında Hicaz'a geçici bir süreyle gittiğinde Şerif Hüseyin'in davetlisi olarak, bence yanlış bir adımdı o. Hicaz'dayken, Mekke'de bulunurken yayınlamış olduğu bütün İslam alemine genel meşhur ve tarihi önemi fevkalade yüksek bir beyanname vardır, bir bildiri vardır yani bugünün tabiriyle. O bildirisinde yer verdiği hususlardan bir tanesi de bu konudur Vahdettin'in. Özet olarak diyordu ki yani o onay tamamen göstermelikti. Çünkü diğer türlü İstanbul'u işgal etmiş olan İtilaf devletlerine karşı siyasi durumumuz fevkalade zorlaşmış olacaktı. İki, bu idam fetvasının ve Nemrut Mustafa Paşa Divan-ı Harbi'nin vermiş olduğu idam kararının zaten bir uygulanabilme şansı olmadığı da herkes tarafından bilinmekteydi. Yani benim bunu tasdik etmiş olmamın fiiliyatta herhangi bir şeyi etkilemeyeceği, değiştirmeyeceği, Mustafa Kemal ve diğer aynı şekilde idama mahkum edilmiş olanlar açısından somut ciddi bir artı tehlikeye yol açmayacağı da belliydi. Yani ez cümle ortak davamızın başarısı adına formalite gereği olarak ben de buna imzamı attım şeklinde bir açıklama yapmıştır. Ben bunun yani şimdi gene çok ayrıntılı detay olduğu için teker teker girmeyeceğim. O döneme, o dönemde Vahdettin'in tavrına, duruşuna dair daha onlarca küçük küçük yan delille de desteklendiğinden ötürü Vahdettin'in bu açıklamasının büyük ölçüde gerçekçi olduğu kanaatindeyim.